Sahabe okuyayım. Sahabelerimiz kimmiş? Bak Ebu Bekir Sıddık denk geldi ya. 69. Bakın şuraya bak. Sahabeleri ustad ne, hangi sıfatlarıyla var ki sahabe olmuş? Çalışarak geldim Gafur. Konu sallaya sallaya gelmek yok. Öyle bedava yok. Çalışıyoruz.
Allah razı olsun.
Hani dersten kalktım, tasavvurdan kalktım. Sabahtan beri. Şimdi Barla'dayım, bitirmek üzereyim. Ha Barla'da, Mesnevi bitirdim, Barla'dayım. Lahikalara geçtim. Tasavvur serbest bölme. Şimdi duman duman. 96'da 96. sayfadan başladım. 117 sayfa yazıldı böyle.
Abi buldunuz mu Madum'da tasavvurda?
Ha? Adım. Gafur. Gafurdur. Niçin gafur? Gafur olduğu için. Sahabe sözler 484.
Siz çalışarak söylüyorsunuz, bu çalışmadan söylüyor abi yani.
İşte bu dijital dijital ekran.
Fark orada.
Bizim mekanik. Eski hesap makinesi gibi. Bu dijital.
Otomatik vites.
He. Şimdi diyor ki 484 sözlerden bak ne diyor? Hissiyat-ı ulviyi taşıyan yaz. Altına şunu yaz. Mehasin-i ahlakiyeyi perestiş eden altına yaz. Şems-i nübüvvetten ziyai sohbetiyle nurlanan sahabeler. Sahabe buymuş. Bir daha. Hissiyat-ı ulviyi taşıyan. 2. Mehasin-i ahlakiye perestiş eden, Şems-i nübüvvetin ziyai sohbetiyle nurlanan kişilerdir sahabe.